23 Ekim Cumartesi günü ilk bölümü ile ekranlara gelmeye hazırlanan iddialı dizi, tanıtımları ile de seyirciden tam not aldı. Ezo'nun acı dolu hayat hikayesini ekranlara taşımaya hazırlanan dizide Sevda Erginci, Fikret Kuşkan, Perihan Savaş, İsmail Ege Şaşmaz, Münir Can Cindoruk, Sedef Avcı, Toprak Sağlam, Alayça Öztürk, Fırat Doğruloğlu, Nur Yazar, Çağla Şimşek, Sinan Arslan, Pelin Suçileri ve Macit Koper gibi başarılı isimler rol alıyor. Yapımını NTC Medya'nın, yapımcılığını Mehmet Yiğit Alp'in üstlendiği Elkızı'nın, yönetmen koltuğunda Feride Kaytan otururken, dizinin senaryosunu Hilal Yıldız kaleme alıyor. Adı Blog Test.